hoş <laughs> <laughs> hasta sol el ee, bileğinin takriben 10 santim üzerinden ee, elini kıyma makinası diyeceğim ama kıyma makinası değil, şeyin e, e, biber çekme makinesi. Büyük makinalar bunlar. Onun içerisine eli girmiş ve e, orada işte el tamamen yok hükmünde bir şekilde yaklaşık 10 santimetre uzağından bileğin sıyırarak bütün parmaklarını da sıyırıp atmış durumda. Sadece bir iki tutan yeri vardı. Bütün parmaklar kırık. Bütün el bileğine kadar olan parmaklar ve parmak şeyleri Metakartları tamamen kırılmış ve küçük parçalar halindeydi. Gördüğümüzde bunun ancak el bileğinin yaklaşık 12-13 santim uzağından kesilmesi gerekir diye düşünüldü fakat e, yani hastanın genç olması, bu eline ihtiyacı olmasa e, bu eliyle e, kendi ekmeğini çocukların ekmeğini e, kazandığı düşünerek bu elden ne kadar e, bir şey elde edebiliriz bir şey kalabilir düşüncesiyle ameliyata girdik yaklaşık. ...beş buçuk saat sürdü. Bütün parmaklar... ...teker teker... ...damarları, sinirleri, tendonları... ...yerleştirilmek... ...suretiyle. Tabii onların yerleşmesi... ...için ilk başta kırıklarının... ...teker teker... ...serkele edilmesi lazım. Yani onların... ...düzeltilmesi lazım. Arkasından... ...parmaklar yerine oturtulması... ...arkasından... ...tendonlarının... ...yapılması arkasından besteci eğer bulabilirsek diye ki bulduk birkaç tane arter ve damar bulduk onları da tamir ettik sinirlerde mümkün olduğu kadar tamir ettik ve oluşturulmuş el tabi üstünde derisi yok hiçbir şey yok sadece kirişlere anla soracağımı kemiklere ve e, damarları olan bir el haline getirebildik. Ama ama bu damarlar çalışmıyordu ve üstünde de herhangi bir koruyucu deri yapısı yoktu. E, mevcut olanlar da zaten sıyrılmış e, atmış durumdaydı. Biz onları onların yerine ne yapabiliriz düşüncesiyle e, karnın ee, sağ tarafında, sağ kostu vertebral e, bölgede bir poş oluşturduk. Yani bir boşluk oluşturduk. Bu cilt cilt altı bölgesine ihtiva eder. Ve cilt cilt altı bölgesini kaldırmak suretiyle eli oraya yerleştirdik. O kaldırdığımız poşu da e, bu mevcut olan oluşturduğumuz elin üstüne yapıştırdık. Ee, bu orada hem orayı besleyecek, hem orayı besleyecek, hem de oraya yapışırsa kaldırdığımızda karnın e, yan tarafındaki deride elin kol, üstüne, kolun üstüne gelmiş olacak. Ya bir şey Ben sizin <laughs>